Artık kötü olamam.
Görmediniz yani, öyle mi?
Yok Yılmaz. Görmedik yengeyi.
Ya sen yokken buradan taksiye binmiş olamaz mı?
Mümkün değil Yılmaz. Sabahtan beri buradayım ben.
Yoldan geçen bir taksiye de atlamış olabilir.
Olabilir. Görüşürüz Ali abi.
Sağ ol Ali abi.
Eyvallah Yılmaz. Görüşürüz.
Sözünü tuttun değil mi?
Oğlum nerede?
Eğer haberleri varsa...
Kimse bilmiyor.
Güzel. Ben de öyle düşünmüştüm. Beni iyi tanıyorsun. Aksi takdirde bebeğini bir daha göremeyeceğini bilecek kadar.
Oğlum için geldim Cem. Bebeğim nerede?
Merak etme. İçeride. Sabırsızlıkla seni bekliyor.
Bir gelişme yok. Ne bebeğin ne de annenin izine rastladık.
Ne yapacağız peki şimdi? Nasıl bir yol izleyeceğiz?
Geniş çaplı bir operasyon başlattık. Ülke dışına kaçışı mümkün değil. Havaalanları ve sınır kapıları tutulmuş durumda. Sizin yapabileceğiniz bir şey yok. Gelişme olursa size haber verilecektir. Merak etmeyin.
Ben suçluyum. Oğlum kendi evimden kaçırıldığına göre sadece ben suçluyum.
Ne haldeler şimdi? Nasıllar? Hayır, bir daha onları görememe ihtimalini düşünüyorum da.
Yok öyle bir ihtimal Ömer. Onları bulacağız.
Şans diye bir şey varsa bizim semtimize bile uğramıyor. Feride ile ayrıldık. Tam bununla nasıl baş edeceğim derken Can'la Filiz.
Feride nasıl? Görüştünüz mü yakınlarda?
Aysel'in yanında kalıyor.
İyi mi peki?
Ya nasıl olsun? Ben nasılsam öyle işte. Berbat.
Boşuna eziyet çektirmeyin birbirinize. Üç günlük dünya. Değer mi can yakmaya Ömer?
İşin içinden çıkamıyorum ki. Onsuz olmuyor. Onunla da olmuyor. Ne yapacağımı bilmiyorum. Aldığım kararı sorgulamaktan yoruldum zaten. Bir de sen gelme üstüme.
Öyleyse yeniden düşüneceksin.
Artık düşünmek değil unutmak istiyorum.
Feride sana bir mektup yazmıştı, okudun mu?
Okusam ne olacak ki? Ne değişecek?
Aranızda ne geçti bilmiyorum. Ama sen onu seviyorsun. Feride de bir çırpıda gözden çıkarılmayı hak etmiyor.
Gücüm kalmadı artık. Denedim, direndim. Ama buraya kadarmış.
Bence birbirinize bir şans daha verin. Bir daha deneyin.
Yılmaz ben...
Filiz, hadi ver de yerine yatırayım bebeği.
Bırak. Ben birazdan yatırırım.
Ne güzel bakıyor. Küçük bir melek gibi.
Cem, vazgeç artık lütfen. Ben bir hayat kurdum. Artık Yılmaz'ın karısıyım. Bırak bebeğimi alıp gideyim.
Bunu sakın bir daha teklif etme Filiz. Oğlumu annesiz büyütmeyi göze almıştım. Sen çeker gidersin, ben öyle de devam ederim. Tercih senin. Ya kalırsın, ya gidersin.
Ateşi var.
Çok mu yüksek?
Çok değil.
Ateş düşürücü şurup var. Verelim hemen.
Fitil lazım.
Fitil de var. Ona iyi bakmak, onu korumak benim boynumun borcu. Samimiyetime inanmıyorsan kendin bilirsin.
Hayalleri gerçekleşen bir masal prensesiydim seninleyken. Kül kedisiydim belki, orman perisiydim. Sonunda hayalin yerini gerçekler aldı. Ne ben bir prensestim ne de hayat bir masaldı. Teşekkür ederim gerçeği gördüğün ve beni bu rüyadan uyandırdığın için. Sitem etmiyorum. Kırgın da değilim. Sadece sensizliğime üzülüyorum. Şimdi tek gerçeğim sensizlik. Gerisi yalan, gerisi masal. Hoşça kal Ömer.
Tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.